Abi biz çekildik sen yokken. Değil mi? Hep beraber çekildik.
Bahçeli, bahçeli istiyoruz, evet. Bahçeli, evet. Biz leşmeriz artık. Mecbur istiyoruz.
Tabii Cumhurbaşkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Kendisini seviyoruz abi. Romanların reisi zaten kendisi. Buradan selam ediyoruz başkanımıza. Yalnız bir an önce evlerimizi yapsın yani. Romanlar bekliyor ondan. Romanlarımız bekliyor abi. Cumhurbaşkanımızı da seviyoruz. Ee, gayet güzel bir proje hazırladı.
Cumhurbaşkanımız dedi ki romanlara herkese ev vereceğim, evsizlere ev vereceğim. Çok sevindik. Bir an önce versin, evlerimize kavuşalım. Kiradan kurtulalım hani. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızı Allah başımızdan eksik etmesin. Çok mutlu olduk hani. Bekliyoruz hani, evlerimizi bekliyoruz. Kira ödeyemiyorum. Ödeyemiyorum, her kişi ödeyemiyor. Zor durumdayız.
Onu bekliyoruz hani, evlerimizi bekliyoruz hani. Evler normal olsun, yer evi olsun, ne olursa olsun kendi evim olsun. Bir an önce bekliyoruz hani. Tek göz oda olsun benim olsun hani. Kirayı ödeyemiyorum, zor durumdayım hani. iki milyar aylık nereden alayım? Suyu var, elektriği var. Hani Cumhurbaşkanımız bu evleri bize bir an önce verirse daha mutlu oluruz.
Vallahi yaparlarsa bize bir hani birer roman ama büyük olsun. Çünkü kaç hane, iki hane çalışıyoruz burada oturuyoruz biz. Yaparlarsa çok seviniriz. Ama kat istemeyiz. Yer evleri yapsın bize. Bak o şeyde o Antalya'da yaptı, gördüm ben televizyonlarda izledim. Çok yani sevinçli oldum onu. Öyle yaparsa bizi çok mutlu oluruz. Seviyoruz, seviyoruz Cumhurbaşkanı. Kaç seneden beri ona oy veriyoruz. Daha kimi seveceğiz? Yeter ki bizi mutlu yapsın, sevinçleştirsin, bizim düzene soksun bizi mahalle. Ha buralarda yaşıyoruz. Seneler ömrümüz bu evlerde geçti. Acık yaşantımız olsun. Acık sevinçliyiz, biz de onu seviyoruz. Biz de yaşantımız olsun. Eller gibi gülelim, edelim, güzel evlerde yaşayalım.
Tüm Roman halkımız Cumhurbaşkanımızı seviyoruz. Bu kentsel dönüşümün bir an önce yapılması için Cumhurbaşkanımızdan taleplerimiz çok. Ve bekliyoruz. E, görüyorsunuz halkımız e, dar geçimde, e, evlerimiz yetmiyor. Bu kentsel dönüşüm millete evini yaptırmak istiyor. Hiçbir çivi çivisini çakamıyor. Ama bir an önce Cumhurbaşkanımız da bizi İstanbul'da Roman açılışında bizleri bekledi. Biz de katıldığımız için biz bundan çok mutluyuz ve Cumhurbaşkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Bir an önce bu evlerimizin yapılmasını taleplerimizi bekliyoruz. Roman kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın biliyorsunuz yaşam tarzı başka. Apartman dairelerinde yaşayamayız. İkişer katlı müstakil evlerimizi yapılması için Roman vatandaşlarımız için daha iyi olur ve daha kullanışlı bir şekilde içeride oturacağımızı umut ediyorum yani.
Bizim Aydın Ilıcabaşı'nda üç bin kişiyiz, yaklaşık sekiz yüz haneyiz. Aydın il geneli içerisinde de yüz bin Roman vatandaşıyız. Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu İstanbul'daki yüz yıl Roman buluşmasında orada tüm Romanlarla birlikte olduk. Güzel bir toplantı geçirdik. Aynı zamanda da e, Romanlara çok güzel müjdeler verdi. Bu müjdelerin içerisinde de pilot bölge seçilen on iki ilin içerisinde Aydın'ın da bulunması, Aydın'da her Romana bir ev projesi kapsamında e, Roman vatandaşlarımızı çok umutlandırıp çok sevindirmiştir. E, İstanbul'da yapmış olduğumuz Cumhurbaşkanımızın toplantısının hemen arkasındaki sevinçli, müjdeli her Romana bir ev projesi kapsamında da Roman vatandaşlarımızı çok sevindirmiştir. Bizim için bahçeli evler e, göründüğü gibi etrafta da çalıştığımız gibi biz Burada bambu hasır sepet işleriyle uğraştığımızdan dolayı Roman vatandaşlarımıza genellikle bahçeli ikişer katları katlı ev talep ediyoruz. Cumhurbaşkanımız da bunun yanı sıra zaten bizlere de örnek göstermiş olduğu e, evler bahçeli ikişer katlı.